Lige dönüşte hem yorgunluk var, normaldir. Beşiktaş maçındaki reaksiyon önemliydi. Çünkü ligde iyi oynayamayan bir Galatasaray vardı. Ben de dün dedim ki Galatasaray'ın ligdeki maçlarını kazanması için Beşiktaş maçından başlayarak biraz daha geriye doğru çekilip arka tarafı iyi kullanması lazım. Evet, gollerden biri hafif bir kontra gibi geldi. Kerem'in attığı ilk gol ama Galatasaray oyunun hiçbir bölümünde sıfır sıfır ve bir sıfır iken asla geri çekilmedi. Kora kora oynadı, hatta rakibini aynı Fenerbahçe ettiği gibi, aynı Trabzonspor ettiği gibi. Hem Trabzon'da hem Nef stadında sürklase etti ve öne geçti. İki tane gol buldu. Daha önce çok bu golleri peş peşe bulamıyordu. Fenerbahçe maçında ikiyi yapamamıştı. Mesut'tan bir gol yedi. Şimdi buradaki temel unsurlardan biri Galatasaray camiasından tekrar bakıyorum. O kişilerin de gördüğü. Mesela maç sonu bir saha içerisinde tüm oyuncularla birlikte tüm teknik heyetin bir araya geldiği ve Torrent'in de olduğu bir artık kendi içlerinde bir konuşma oluyor. Hı hı. Yani orada işte Galatasaray falan deyip kalkıyorlar hepsi birden ayağa. Herkes kendi işiyle uğraşmaya başladı Galatasaray'da. Başkan kendi işiyle uğraşıyor. Sahayı bıraktı. Campos kendi işiyle, transferler falan. Sportif direktör, İtalyan, Sensibile miydi? O kendi işiyle. Torrent kendi işiyle uğraşıyor. Kerem kendi işiyle uğraşıyor. Kendi işiyle uğraşamayan Arda var şu anda. Antrenmanla teselli buluyor. Yani herkes kendi işini yaptığı zaman insanlar sahaya daha iyi konsantre oluyor. Başka bir tane daha kendi işini yapan var. Futbolun en önemli dinamiği. Galatasaray taraftarı. Daha bundan bir ay önceye kadar Burak Elmas istifa, Torrent'e istifa, sürekli olarak kötü enerji içerisinde Galatasaray taraftarı Barcelona maçındaki ışığı gördükten sonra içeride bir ateş daha lazımdı içerideki maç için. Çünkü Barcelona rövanşına gidecek herkes. Hı hı. Bu ekonomik zorluğu. O ateşi de sağ olsun Ahmet Nur Çebi ve Beşiktaş Kulübü yaktı. Yani bu erteleme kararını kabul etmemek ayrı. Siz de P S V'den iki maçta yedi gol dedin. Yediniz demek ayrıydı. Ve sonuç dün tribünler çok fazla Galatasaray taraftarını, Galatasaray takımını itti.
Taraftar arasında maç öncesi yaşanan bu e, demeçler e, silsilesi ve açıklamalar, bu biraz gerilen ortam olumlu anlamda mı etkiledi Galatasaray'ı?
Evet, derbilerde şöyledir. Bu tür ortamlar ilk golü atan olumlu, ilk golü yiyen de olumsuz etkiler. Beşiktaş atsaydı o maç iki üç sıfıra da gidebilirdi.